E, Ö, Test.
Stadımız karşılaşma için hazır arkadaşlar. Son kontroller yapılıyor. Takımımızda ilk olarak sahaya ısınmak için çıkan oyuncu kalecimiz Pantilimon. Geldiğinden beri başarılı bir istatistik çizemeyen Pantilimon bu maçta ilk 11 olarak sahaya KAYSERİSPOR ekibi çıkıyor. Şimdi de şanlı Denizlispor'umuz sahaya çıkıyor. Maçın hakemi Ali Şansalan. Geçen maç sakatlık geçiren Hugo Rodallega bu maç ilk 11'de. Tam bunu derken geçen maç kaşından sakatlık yaşayan Hugo Rodallega ısınma sırasında bir talihsiz kaza yaşıyor. Şanlı Denizlispor'umuz maç için sahada.
Yanlış yere mi yaptım? Yanlış yere mi yaptım? Yanlış.
Bir başarısızlık hikayesi.
Dur geliyor.
İnsanda biraz kabiliyet olur. Meşaleyi yakamadı.
Yanmıyor.
Bütün prodüksiyonun anasını belledi.
Oğlum hala yanmıyor bu. Süleyman ters yakmıyorsun. İki taraftan da yak onu. Onun Ananı sikeyim, elim yanıyor.
Sonunda başarabildi <laughs> arkadaşlar. Recep Niyaz, Recep. Gol! Gol ve gol! Recep Niyaz bıraktı. Hugo. Adamsın Recep Niyaz!
Kanka.
Ali Şansalan golü iptal ediyor. VAR kararıyla. Hayyam Ali. KAYSERİSPOR atağa çıkıyor.
Sapunar işte. Buradaydı değil mi? Buradaydı.
Bravo Pantilimon. Maalesef gol yiyoruz arkadaşlar. Vuruşuyla maç tekrardan başlıyor. Maalesef KAYSERİSPOR 1, DENİZLİSPOR 0. Arkadaşlar sahaya yabancı bir seyirci <laughs> girdi. Morki. Morki maç nasıl gidiyor? Bu Denizlispor'un hali ne olacak Morki? Bravo. Maçın dördüncü hakemi ilk yarıya ilave süreyi gösteriyor şimdi. Artı 2 diyor.
Müsabakanın ilk yarısına en az 2 dakika ilave edilmiştir.
Görüntüler maçın ikinci yarısından arkadaşlar. KAYSERİSPOR atağa çıkıyor. Bravo Pantilimon. Hocam! Son 4 maçtır takım başında olan YALÇIN KOŞUKAVAK 2 galibiyet, 1 beraberlik, bir de mağlubiyet aldı. Hırsıyla öne çıkan YALÇIN KOŞUKAVAK. Bravo Pantilimon! Bravo!
Sagal. Şuradan bir gol diyor.
Sagal atak, kontra atak. Tekrar bir orta.
Nasıl bir orta ya? Sen ne diyorsun?
Recep'ten güzel vuruş gelmiyor. Andre Sagal'dan güzel çalım. Olmuyor. Recep Niyaz.
Tekrar Recep. Ama başarılı bir sağ kanattan geliyoruz.
Kartı gören oyuncu 89 numara Yobonka.
Kaleci Doğan'da.
Bir şeye bıraksana ya.
Bravo Sagal. Şut.
Ve olsa.
Bravo Sagal. Bravo. Evet arkadaşlar, yayın konuğumuz İncirli Pınar Gücü'nün güzide hocalarından Halilcan Kodal. Evet hocam, maç hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz?
Tabii ki hoş geldiniz öncelikle. Deniz sporumuz. Yürü git kapat ya.
Arkadaşlar, şimdiki konumuz İncirli Pınar Gücü'nün güzide <laughs> az kalecisi Yasin Duran.
Pamukkale Spor oğlum. Baş en
Evet Yasin Bey.
Evet, maçı genel olarak baktığımızda zevk veren bir maç ama gol yollarında sıkıntı çektiğimiz için zevk alamıyoruz maçtan. Kaç haftadır yenemiyoruz. Hak ettiğimiz yerler buralar değil. Bu yüzyıllardır büyük bir çınar. Böyle maçlara kaybolmasını istemiyoruz.
Peki Yasin Bey, yeni hocamızın gelmesiyle takımı nasıl buluyorsunuz?
Takımda bir farklı bir hava yaratıldı. Bir hareketlenme var.
Hemen dönüyoruz Yasin Bey'e. Peki ara transfer döneminde takımımızın ihtiyacı olan mevkiler nelerdir?
Gelmez mi?
Vallahi en önemlisi forvet hattında bir tane oyuncu lazım. Şöyle kalıplı güzel bir ayağını.
Hizmet Deniz Spor'un oyuncu değişikliği.
Bir de savunmada.
Çıkan oyuncu 6 numara Marvin Bakalov.
Benim yüzümü kesiyorsun abi abi.
Giren oyuncu 9 numara Hadi Sako.
Hadi Sako oyuna giriyor. Geldim hocam hemen.
Defans güçlü.
Yani böyle olursa daha iyi olur. Onun genelinde bir eksiğimiz yok fazla ama tek sıkıntı oyunculardaki özgüven yok.
Teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben de rica ederim. Sağ olun.
6 numara çıkıyor.
Kayserispor'da oyuncu değişikliği.
Ya da 89.
HES Kablo Kayserispor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 96 numara Daniel Abramovski. Giren oyuncu 6 numara Manuel Fernandez.
Evet, taraftarlarımızdan Kaleci Doğan'a baskı. Bodega hızlı başladı.
Lopez yapmıyor ya.
Lopez.
Her gidiyor yani.
Bodega. Bodega'dan orta ama kötü bir orta. Lopez. Kaleci Doğan'dan evet, beklenen kart vermedi ama.
Sarı kart. Vermiyor ki.
Bu kaçıncı uyarı hocam? Sagala. Allah kahretsin be.
Sonunda. Dur!
HES Kablo Kayserispor'da
Olan tercümanımız takımın en hırslarından biri. Spor'umuz tercümanı Don Tony.
Top at dışarı. Her şeyini.
89. dakikası. Şimdi 4. hakem uzatmaları gösterecek. Artı 4. Kalecimiz Pantilimon da çıktı arkadaşlar. Umarız bir mucize olur.
Zaten yarrağı yemiş. O da çıksa ne olur?
Hadi Pantilimon.
Onun
Allah kahretsin. Bir daha, bir daha. Maçın hakemi maçı bitiriyor. Maalesef takımımız 1-0 kaybediyor. Maalesef. Bu kanalımın ilk videosuydu arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. İnşallah beIN Sports telif atmaz. Malum büyük bir kanalız.